Nizam hedefi bulunan tepe İshak Hoca Tepe'dir.
Şanlı piyade hedefleri başarıyla imha etmiştir.
Garuda Gözükara sürü drone'un hedefe dalış faaliyeti başarılı bir şekilde icra edilmiştir.
Taarruza yol, savunmaya siper. Her adımda güç, her adımda zafer.
Ile devam ediyoruz.
Tank atışları. Tam isabet. İşte tankçılarımız. İşte
bir ila üç dakika süreyle düşman gözetlemesine engel olan sis havanı tanklardan başka zırhlı muharebe aracı, zırhlı personel taşıyıcı ve fırtına obüslerinde de bulunmaktadır.
Cirit atışı. Cirit lazer güdümlü füzenin uçuş süresi on saniyedir.
Öyle konuşun. Aynı şeyi çekmiyor.
Tam isabet. Türk Silahlı Kuvvetleri. M T T Korku tam isabet. İşte merminin gücü ve hedefteki etkisi. Tam isabet. Yine tam isabet. Bir yıldırım hızıyla. Tam isabet. İşte gururumuz fırtına. Hedef bölgesi başarıyla ateş altına alınmıştır. Konvoy hedefine dikkat düştü. Başarıyla ateş altına alınmıştır.
Operasyon esnasında gerek helikopterimizin imhasına yönelik kullanılan füzeler,
Ha düştü. Şimdi düştü.
Hedef bölgesi başarıyla ateş altına alınmıştır.
Azami irtifası beş bin fit, ekipman taşıyabilme kapasitesi on beş kilogramdır.
Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Tam isabet. İşte göklerin hakimi, kahraman pilotlarımız.
Başı güzeler tabur komutanı. Sol. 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 Sol.
Piyade Asubay Kıdemli Çavuş Fahrettin Özdemir.
Sol. Uzman çavuş albay. Sol. Sol komutanım. Sol.
Özel Kuvvetler Komutanı.